Fahri Başkanlığını Vali Ahmet Aydın'ın eşi Arzu Aydın'ın, başkanlığını ise Vali Yardımcısı Bahadır Yörük'ün yaptığı Siirt Bir Ses Ver Derneği yöneticileri Siirt Akademisi'ni ziyaret etti. Dernek yöneticileri buradaki çalışmalar hakkında bilgi aldılar ve akademiye devam eden öğrencilerle sohbet ettiler. Dernek yöneticileri iki yüz öğrenciye ayakkabı ve kışlık giysileri dağıttılar. Kameralarımız bu ziyareti sizler için izledi.
Canım iyi günler kullan.
Kısa bir süre önce kurulan derneğin çalışmaları ve yapılan yardım dağıtımına ilişkin olarak Vali Yardımcısı ve Dernek Başkanı Bahadır Yörük şu açıklamaları yaptı.
Siirt Bir Ses Ver Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Sayın Valimizin himayelerinde kurulmuş olan bir dernek. İnşallah Siirt'te ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın elinden tutma adına faaliyetler gösterecek olan bir dernek. İlk faaliyetimizi Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı ziyaret etmek ve onlara kurban eti dağıtmak suretiyle gerçekleştirdik. Sayın Valimizin çok kıymetli eşleri, hanımefendi, vakfımızın onursal başkanları. İnşallah onların da himayeleriyle, destekleriyle vakfımız çok güzel, derneğimiz çok güzel işlere imza atacaktır diye düşünüyorum. Bugün de Siirt Akademi'ye devam eden iki yüz öğrencimize, ihtiyaç sahibi iki yüz öğrencimize destekleme adına kışlık malzeme ihtiya- malzemeler dağıtıldı. Bizim amacımız burada başarılı olup da hakikaten maddi anlamda ihtiyaç sahibi olan öğrencilerimizi desteklemek ve bunları hayata daha iyi hazırlamak. Sayın Valimize bu anlamda kıymetli eşlerine, hanımefendiye çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Onların da maddi manevi destekleriyle bu dernek inşallah güzel faaliyetlere imza atacaktır.
Dernek yöneticileri dağıtımın ardından öğrenci ve akademi personeli ile hatıra fotoğrafı çektirdi.